Dosta Gider Edit gelmiş arkadaşlar. Ne mi gelecekler?
Board it up.
<laughs> Ne oluyor çok? <laughs> Bir dakika, çok hızlı başladı. Dur, güzel. Valuable bir edite benziyor çocuklar bu durum. <laughs> Ne mi gelecekler?
Board it up.
<laughs> Raurane burada mısın? Buradayım. Raurane'den güzel bir iş gelmiş galiba. Denemeyin. Bakın bu insanlar profesyonel. Denemeyin abi. Uyarıyorum amına koyayım ya. Uyarıyorum abi. Ama neden? Oh. Oh. Katya ne haber kızım?
Kulağa inanılmaz geliyor ama bu atalarımızdan biri olabilir. Gelişen uzuvlar karaya çıkan balıkların hayatta kalmasını sağladı.
<laughs> Ne diyoruz abi? Okey. I see you. Düşerek öldüm deme bana. Abi düşerek öldüm deme.
Lan düşerek öldü çocuk.
Aga. Ne oluyor lan, o ne? Hey? Salak, madem geliyorsun üzerime gireceksin, ne kaçmaya çalış. Ne yapıyorsun lan, akıl sır erer mi buna? Mal mısın ya? Madem gireceksin ne kapatıyorsun, zorluyorsun sonra? Ile paylaşmak istediğiniz. <laughs> Olur WhatsApp'a.
Lan senin ananın bacını yolunu soyun.
Lan
Ulan senin var ya, anlamadım. Durma şunu, hoşuna mı gidiyor pezevenk? Allah Allah ya.
Sevgi, saygı ve hürmetle anayım kardeşim. Neyse abi. Bosni Bosnian beyti siken.
Lan Ramazan ayındayız, altınızı biraz toplayın lan Ramazan ayında bari bu kadar küfürlülük yapmayın ya. Bu ne ya?
Ananı sikeyim.
Buradan vizeleri baslamış herkese selam yolluyorum.
Abi neden dalga zoom var?
Oğlum Mami gözüküyor lan, senin malafat ne kadar büyük.
Amına koyayım, ne oluyor ya? Ananı... Orospu çocukları! Alın lan! Yarrağım! Çok güzel video olmuşlar. Eline sağlık. Arkadaşlar Dosta Gider Edit gelmiş. Posta bir yardım edin. Çocuğa bir yardım edin oğlum. Bir sahip çıkın lan.
Ben AMR opsiyonel.
Oğlum sizin sizden başka kimseniz yok lan. Linki alın bir like mike, adam iyi la. Eyvallah lan.
It's muffin time. I wanna die, die, die.